İstanbul'un ilk gerdanlığı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş.
Vay Tuncer abim hoş geldin.
Ne haber Caner?
İyi be abi ne olsun.
Eyvallah Ruhi. Patron yok mu?
Dışarı çıktı abi hemen gelir. Hayırdır? Yeni bir şeyler mi var abi?
Yok, kahve içmeye geldik öyle. Nereye alacağım bizi?
Senin yerin ayrı abi.
Gel canım.
Ne içersin abi?
Nasıl içiyorsun kahveni?
Sütlü.
Bize bir sütlü bir de sade Türk kahvesi kap gel bakalım.
Emredersin abi. Özlemişiz.
Eyvallah.
Ne kadar çok tanıdığın var.
E işte çevrem geniştir.
Benim iyice garibime gitmeye başladı.
Neymiş o garibine giden?
Senin böyle herkesi tanıman. Sonra benim yaşadığım şeyleri daha önce yaşamışım gibi hissetmem. Sen beni dinliyor musun? Hala hiçbir şey anlatmadın.
Ya işte çocuk orada siparişleri aldı gitti. Uzakta acayip acayip laflar etti. İleri geri konuştu.
E sen nasıl duydun o kadar mesafeden?
Ya duymadım ki.
E ne yaptın? Antenlerin mi var? Onlarla mı algıladın? Hissettin mi? Ne yaptın?
Evet, ben çok uzaklardan söylenenleri bile anlayabiliyorum, hissedebiliyorum.
on beş sene boyunca neden hissetmedin o zaman? Benim sana ihtiyacım olan zamanlar oldu. Sana sarılıp ağlamak istediğim zamanlar oldu. Niye onları hissetmedin? Ben senin olmayan mezarının olmayan toprağına sarılıp ağlamaya razıydım. Sen kendi çocuğunu neden hissetmedin? Madem süper kahramansın, niye benim yanıma uçup gelmedin?
Bak buradayım şimdi. Bir kerecik baba de. Sadece sarılmak için bile olsa baban yanında artık.
Anlaşıldı. Biz hiç bu konulara girmeyeceğiz. Teknen var, yalıda oturuyorsun. Neyle geçiniyorsun ki sen? Hep mi zengindin? Sonradan mı zengin oldun? Ne bileyim yeniden evlendin mi? Başka çocuğun var mı? Hiç bunları konuşmayacağız demek ki biz.
Bak.
Eğer dinleyeceksen anlatacağım.
Hiçbirini bilmek istemiyorum. Duyacaklarımın hiçbiri zaten beni ilgilendirmiyor ki. Hatta en iyisi biz hiçbir şey konuşmayalım. Ne seninle ne benimle ilgili. Bugüne kadar ne yaşadık, bundan sonra ne yaşayacağız? Hiç konuşmayalım.
Nereye gidiyorsun ya?
Su alacağım kendime.
E dur ya, söyleriz getirirler.
Hayır. Ben bugüne kadar hep kendi suyumu kendim aldım. İstemiyorum.
Kuzucuk ben indim, seni kucaklamak için sabırsızlanıyorum. Seni nereden alacağımı söyle, hemen buluşalım. Saco. Kucaklayacakmış. Hayvan oğlu hayvan.
Ne yapıyorsun?
Ee, hiç telefonunu galiba düşürmüşsün. Gidiyor musun?
Evet gidiyorum.
Nereye?
Arkadaşımla buluşacağım karşıda.
Bu saatte mi?
Saat sekiz buçuk.
Ne zaman döneceğim peki?
Daha gitmedim bile. Hem biz geçmişi geleceği konuşmayacağız dememiş miydik?
İyi. Ben götüreyim seni.
Hayır. Ben kendim giderim.
Bekleyeceğim.
Takip etmek yok. Söz ver.
Söz.
Bak söz verdin. Taksi.
Tuğba.
Gitti mi?
Şurada bir taksi vardı, onu atladı gitti.
Kuytu, duydun mu Erkan?
Kuytu, kelime anlamı olarak mı şef?
Metin üstünde çalışmıyoruz oğlum, mekanı da araştırıyoruz. Restoran, kafe, bar, nerededir bu yer?
Aa, şey, karşı tarafta böyle bir yer açıldı galiba, yeni açıldı. Böyle kafe, restoran gibi bir yer, öyle mi yani, doğru mu?
İyi, sen hemen araştır, telefonda bana üfle, sonra çık hazırlıkları yap, benden haber bekle.
Şef, detayları konuşmadık.
Oğlum vakit yok, menzile Tuğba'dan önce varmam lazım.
Sadık. Sadık geliyor.
Şöyle mi?
Geliyor. Çabuk taksi bul Sadık.
Tamam.
Erken geliyor.
Tamam. Tamam tamam tamam. Cüzdanımı alsam yeter. Tamam hayatım. Tamam hayatım, geçeceğim. Yok. Allah kahretsin. Tamam, tamam. Şimdi taksi buluruz. Hastane beş dakika uzaklıkta.
Beş dakika deme Sadık, doğrasım geliyor.
Hilmi abi Aysu doğum yapıyor.
Ya gideyim abi, ne yapacağız?
Tamam.
Yürü.
Tamam. Derin derin nefes al.
Nefes aldırma Sadık.
Derin derin nefes al. Tamam. Tamam bir tane. Geçecek. Şimdi bir taksi buluruz. Gel. Gel bebeğim. Tamam tatlım, tamam. Taksi! Taksi yok mu? Yardım edin!
Tamam Sadık, biraz daha iyi.
Yardım edin! Tamam. Koca yoldan bir araba geçmez mi ulan? Allah kahretsin! Neredesiniz hepiniz, geberdiniz mi?
Sadık, Sadık çok kötüyüm.
Tamam.
Sadık yürüyemiyorum.
Tamam.
Benim yerim.
Tamam. Tamam gel canım gel. Gel canım gel.
Yatmam lazım Sadık.
Gel. Dön. Dön. Dön bakayım. Dön. Dön gel. Gel. Ah, gel. Sıkışın. Gel. Sıkışın. Gel. Gel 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 uzat. Uzat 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 uzat. Uzat.
Sadık suyum geliyor.
Ne?
Sadık, Sadık, Sadık bir şeyler yap.
Ne? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yardım edin!
Sadık!
Yardım edin! Tamam canım uzat uzat. Uzat. Yat. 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 Yat.
Tamam, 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 tamam. Sık, sık, sık nefes al.
Hemşerim ne oldu? Kaza mı?
Karım öldü. Bebek doğdu. Çok kan aktı. Kimse yok. Kimse yardım etmedi.
Can kurtaran çağıracağım.
Herkes nerede?
Darbe oldu.
Tuncer Bey'in yakını.
Evet. Ben kızıyım. İyi mi? Görebilir miyim?
Tuncer Bey çok şiddetli bir kafa travması geçirmiş. Aldığı darbeden dolayı kafasının arka tarafında yaygın subaraknoid kanama oluştu. Kurtaramadık. Maalesef kaybettik. Başınız sağ olsun.
Kazayı duyduğumda böyle bir şey olabileceğinden korktum. O yüzden bunu yanımda getirdim.
Bu ne?
Baban eğer kendisine bir şey olursa, yani siz buluşmadan önce mutlaka seni bulup bunu sana vermemi istemişti. Mühim bir şey olabileceğini düşündüm. Arabada bilgisayar var. İzlemen için gidip getirebilirim.
Kızım. Pastana bak Tuba. Hani babası? Bak, bak. Bak babası üflüyoruz şimdi. Hadi üflüyoruz kızım. Hadi. Bak, hadi. Hadi dilek tutalım, üfleyelim. Çok mutlu olalım.
Aferin. Tuba.
Alkış. Hadi Tuba alkış.
Öpücük yolla. Balon nerede balon? Ha?
Bak burada.
Hadi muah yapalım. Muah, babamız çok seviyoruz seni.
Hanimiş, hanimiş pastası.
Hadi üfle çok. Ay bravo.
Bravo.
Söndü mum.
Hediyesini verelim.
Hadi babası aç bakalım hediyesini ne çıkacak.
Açar mısın?
Aç içinden. Şuna bak ne kadar güzel. Bulu bulu. Bulu bulu bak ne yapıyor. Babasına bak babasına ne yapıyor bak.
Maalesef her şey böyle sevinçli, mutlu gitmedi tabii sonra. Yokluğunda doğum günlerini her yıl kutladım. Her yıl. Tabii sonra her gün dönmek isteyip her günün sonunda böyle bir cesaret edemediğim için kaldım. Ne bileyim, anlatamayacağımdan mı korktum? Belki de ikimizin arasında kalmandan korktum. Yani annenle benim aramda tercih yapmak zorunda kalıp daha da mutsuz olmandan. Yani biraz daha büyümeni böyle zamana bırakıp beni anlayacak yaşa gelmeni bekledim. Oo, tabii zaman geçtikçe geri dönmek daha da zorlaştı. Kendi kendime dedim ki en iyisi kendini unutturmak. Cenazesiz, belki de mezarsız, hiçbir iz bırakmadan kaybolmak. Tamam, belki babasız ama kavgasız, huzurlu bir evde büyümeni istedim. Annenden sonra bir daha evlenmedim. Ne ciddi bir ilişkim oldu ne de senden başka çocuğum. Şimdi beni izliyorsan eğer, bu son kez sarılamadık demektir birbirimize. Ya ben sana gelemeden ölmüşüm ya da kendimi affettirememişim demektir. Ya keşke hayatın bir geri sarma düğmesi olsa, başa dönebilsek. Hata yapmaya, pişman olmaya hakkı olmalı insanın. Ben yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim ama... Ya ben seni kaybettiğim için çok pişmanım be. Yok. Boş ver. Kızım. İşte anladın.
Yani böyle. Canım benim.
Keşke seni son bir kez görebilseydim. Son bir kez sarılabilseydim sana. Babacığım deseydim. Ben bunların hiçbirini bilmiyordum.
Bunu gerçekten ister miydin Tuba?
Ne fark eder ki?
Çok istersen olur derler ya. Şuraya bak Tuba. Tam köşeye.
Baba. Baba.
Ama sen beni gördüğüne sevinmedin mi ya? Bak buradayım. Dipdiri karşındayım.
Neden? Neden yaptın bunu?
Şeker renk olan aramız düzelsin diye. Bütün istediğim buydu işte.
Çocukken acıtmazdı ağlamak. Eskiden kolaydı oyunlar oynamak. Küçükken anlamazdım hayatı.
Akıp giden zamanı, eksik kalanları, şimdi en büyük özlemi.
Keşke bu kadar beklemeseydin.
Seni babasız bırakmaya hakkım yoktu biliyorum. Ama bak, aslında hayat yaşayamadıkların değil, yaşadıklarından hatıranda kalanlardır.
Ne oldu? Niye yatmadın yerinde?
Sert sert orası. Çarşafları da sabunlu sabunlu kokuyor.
E daha iyi değil mi işte? Temiz temiz mis gibi. Hadi git yerinde yat Deniz.
Burada yatsam.
İyi ben orada yatarım o zaman.
Baba gitme.
Deniz bırak.
Sen beni sevmiyorsun artık. Burada bırakmaya geldin değil mi? Ben yarın gideceğim. Trene binip gideceğim. Fatma annenin yanına gideceğim. Sevmiyorum burayı ben.
Tamam oğlum tamam tamam.
Eskiden yanında yatmaya gelince istiyordun. Şimdi sevmiyorsun tabii, git diyorsun.
Maşallah. Hepsinin pabuçları sapasağlam.
Atlar pabuç giymez ki.
Giyer. Ama sen göremezsin.
Neden göremem?
Anne Deniz nerede?
Oradan göremezsin. Gel yakından bak.
Hani?
Oradan da uzak. İyice gel bak. İbrahim. Gördün mü bak pabuçları bu işte. Nal bu. Bildin mi şimdi?
Hakikaten demirden pabuçlar. Yapıştırıyor musunuz siz onları?
Öyle komik oldu. <laughs> Yapışır mı? Çiviyle çakıyoruz tırnağına.
Acımaz mı?
Acı mı hiç? Et yok orada. Tırnak bu.
Çakmazsınız ne olur?
Esas çakmazsak acır ayağı taşa sürttü mü? Korktun mu be? <laughs> Erkek adam korkar mı hiç atlardan?
Korkmadım da birden böyle yapınca ağzıyla da.
<laughs> Boş bulundu küçük oğlan.
Adı var mı bunun?
Adı mı? At işte, adı yok. Sen koy bakayım adını.
Düldül olsun.
Yaşa be küçük oğlan.
Nereden buldun bu güzel adı?
Kitapta vardı, çizgi romanda. Red Kit'in atı. Düldül olsun mu?
Olsun ya. Sen kitap mı seviyorsun okumayı?
Seviyorum. Atları da çok seviyorum.
Ya atlar sevilmez mi hiç? Sen gel ben sana hep sevdirem atlar.
Teşekkür ederim amca.
Amca mı? Dedenim ben senin ya. Amca da neymiş?
Bir kere dede deyince kızdın ama.
Kızmam. Kızar mıyım hiç? Sen de bana. Ben kızmam.